Herkese merhaba dostlar. Hint horozu, Hint tavuğu, Hint beslemenin zorlukları. İlk aşama, zamanın yoksa Hint besleme. Neden mi? Çünkü bu Hintlerin günlük bakımları var, ayrı kümes temizlikleri var. Tek tek hepsine ayrı ayrı zaman ayırmalısın. Çünkü horozun bir sayıdan fazlaysa hepsini her gün tek tek ayrı ayrı güneşe çıkarmalısın veya ayrı bölmeler yapmalısın. En basit örnek baba katil. Şimdi bu elimde diye diğerleri içeride tek tek çıkaracağız.
Ki bu videoyu çekmemizdeki asıl unsur şu an elimizdeki baba katil. Onun yüzünden üç tane horozumuzu kesmek zorunda kaldık. Biliyorsunuz ataksımız vardı, artık büyümüştü.
Vardı.
Plymouth horozumuz vardı, artık büyümüştü.
Plymouth'umuz vardı.
Ötmeye başlamıştı.
Aynen öyle.
Ondan sonra hediye gelen ballı horozumuz vardı, köy horozumuz.
Muzumuz vardı.
O da sizlere ömür. Tek kurtarabildiğimiz jilet. Onun da durumu şu anda iyi değil.
Baya kötü, onu da sizlerle paylaşacağım.
Ama tedavisini de sizlerle paylaşacağız. O yüzden böyle bir,
Acunu da gösterir misin?
yani Acun'un da ayağı şöyle sargılı zaten şu an. Onu da döverken şöyle üst dibini görüyorsunuz, hep kan içinde. Onu da artık taşa mı vurdu ya da onun mu hamlesi değdi, anlamadık. Yani bir ihmalimiz, bir unutkanlığımız diyelim daha doğrusu, bütün horozlarımıza sebep oldu.
Desert var. Desert.
Çünkü Hint horozları biliyorsunuz diğer horozlar gibi değil.
Diğer tarafa.
Yani biz yokken işte yarım saatlik bir ihmalimizde dört tane horozu
Desert hayır. Diğer tarafa.
perte ayırdı. Bu da tabi haliyle üzücü bir durum. Ki diğerlerine ancak bıçak yetiştirebildik.
Bundan ötürüyle ilk unsurumuz yerdi. Günlük bakımları. Şimdi diğeri Hint tavuklarımıza gelelim. Evet. Hint tavuklarında ise benim tavuklar burka yatırdım. Bir sürü civcivlerim oldu. Bu civcivlerden kayıp verdim. Neden mi kayıp verdim? Abi Hintlerin, gurkların ayrı ayrı beslenmesi lazım. Çünkü hiçbiri diğer yavruyu istemiyor. Yani şu, şu an ortalama üç tane gurkum var ve ben yaklaşık dört tane beş tane civcivimi kaybettim. Bunun tek sebebi anne gurkların civcivleri dövmesi. Bu kadar agresiflik, bu kadar sertlik olamaz. O yüzden Hintlerde abi önem.
Ayrı ayrı bölmeler yapacaksın. Her gün zaman ayıracaksın. Ki en önemli, en zor durum da şimdi başlayacak. Gurk Hintleri olanlar için söylüyorum bunu. Ben de buna dahilim. Yavrular büyümeye başladı. İç savaş başlayacak, hiyerarşi başlayacak, liderlik savaşı başlayacak. Bu da yani yavru sayım on iken büyük bir ihtimal altıya falan düşecekler. Eğer ben denk gelmezsem, göremezsem, yerlerine ayıramazsam büyük bir ihtimal sonuç ölümle sonuçlanacaktır. Bu da en nefret ettiğim şey. Ben canlı kaybetmek istemiyorum ya, istemiyorum. O yüzden Hintlerin bu zorluklarını sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bunları göz önünde bulundurun. Yer en büyük olay. Şimdi baba katili dışarı çıkardık. O dışarıda. Carlos. Carlos'a yer yok. Bak Carlos'u orada benim içim el vermiyor. Her gün çıkar temizliğini yap, yap. Hatta gel yine bugün beraber yapalım abi.
Bu artık görüyorsunuz yürümekte zorlanıyor. Yani dün artık gerçi bu e, anlattığım olay dört beş gün oldu.
Abi şimdi jiletin halini gösterirsem dostlar daha iyi anlayacak.
Yani yaklaşık evet dört beş gün oldu. Biz bu üzüntülü durumu sizlerle de paylaşamadık o an.
Abi nasıl paylaşalım? Yaklaşık üç dört horozumuzu telef etti. Yok etti ya.
Ya şu an kalan horozlar da hepsi ondan kaçıyor zaten. Yani liderliği almış durumda. Tabii işte bu Hintlerin bir pis huyu, liderliği aldıktan sonra durmuyorlar. Hayvanı kovalayabildiği kadar kovalıyorlar.
Aslan oğlum.
Sıkıntı o. Ya direkt ya diğer dostumuz yani yer sıkıntısı, küme sıkıntımız olduğundan yani odaya mahkum etmişiz.
Dur dur.
Günün sadece bir yarım saate güneş yüzü görebiliyor.
Baksana. Ne hale gelmiş yüzü.
Baksana hayvana.
Yani bu her gün bakım yaptığım halde bu hale geliyor. Şimdi tekrardan yüzünü falan yıkayacağım. Hayvan kendine gelecek. Biraz güneşte kalacak. Ama sonra tekrar oraya. Çünkü yerim yok. Güneş gören alan yapamıyorum. Bir de bende Desert Eagle faktörü var. Bak.
Hı, o da orada.
<laughs> Nasıl bak?
Sıkıntı. Bir türlü hepsine alıştı. Hintlere alışamadı. Hani Hintler sürekli sorun çıkardığından, kavga çıkardığından o da onun farkında. Çünkü dostlarımız kavga ettiğinde sürekli ayırıyor. Ya biz işte ne olur ne olmaz diye gittiğimizde Desert Eagle'yi de kapatmıştık. Yaklaşık bir saatlik bir yere gittik. Baba katili de dışarıda unuttuk. Haliyle geldiğimizde olanlar olmuştu.
Baksana ya, before after.
Yoksa
Öncesi ve sonrası. Hayvan kendine geldi ya.
dostumuzun güzelliğini görüyorsunuz. Ama işte ne yazık ki
Gel bir telin arkasında da gösterelim. Sakin ol. Sakin ol Carlos. Tamam tamam.
Aslan oğlum. Abi şu kanat sesi var ya, benim için en güzel detay. Ama yerim yok. Sıkıntı. Bak bak. Tavuksuzluk başına vurmuş.
Maşallah.
Ortalama bir, iki, üç, dört tane horozum var. Bana ait olan iki tanesi, iki tanesi emanet horoz. Buna rağmen günlük yarım saat o, yarım saat o, yarım saat o hesaplarsak iki saatimi sadece horozlar alıyor. Hani bu işi yapacak olanlar, besleyecek olanlar, ben Hint beslemek istiyorum diyenler, ya benim gözümde eğer seviyorsanız, hobiciyseniz bir tane. Bir tane beslerseniz bu işten zevk alırsınız, tad alırsınız. Ama birden fazlasına çıkarsanız hayat ızdırap olur. Ne kadar seversen sev. Her gün bakım, her gün uğraş. Ha, işi bu olanlar için böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü onların işi bu. Onlar bu iş üzerinden para kazananlar var. Onlara hiçbir şekilde lafım yok. Ama benim gerçek işim bu değil. Ben hobiciyim. Hani ben ticaretle uğraşıyorum. Ama hobi de bir yere kadar abi, artık bezdirdiler ya. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü hobiye başlıyorsanız benim gibi yapmayın. Azdan başlayın.
<laughs> Şöyle baksanıza.
Ortalık civciv kaynıyor.
<laughs> Yani iki ay sonra bunların iç savaşını düşünemiyorum.
Şimdi buna bak.
Bir
Ben bunu her gördüğümde içim parçalanıyor. Asıl bomba içeride.
hayvan ne hale soktular. Neyse ki şu an daha iyi.
Ha? Burada da aşiret lideri var. Çabuk gel, çabuk gel. Kapıyı kapatalım.
Aşiret lideri ne yapıyorsun kızım?
Evet. Jiletimiz burada. Ayrı yere aldım.
Kardeşim jileti dışarıya getir.
Aynen, ben alıp geleyim abi.
Orada daha iyi. Aynen.
Çünkü onun da tedavisini yapacağız.
Biliyorsunuz şaparımız burada. Panter orada zaten. Şöyle ben Desert Eagle dışarıda olduğundan nereye gitti bu ya? Şurada.
Jiletimizin durumu. Yaptığı kavgadan sonra çiçek oldu.
Şöyle bakın arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Gözünü açamıyordu hayvan. Şu an yaklaşık üç gündür tedavide.
Yani çok şükür şu an iyi toparlamaya başlıyor.
Yani iyi kurumaya başladılar. Yani görüyorsunuz hayvanı ne hale sokmuştu. Çok şükür ki
Tek problem gruptan ayrıldığından dolayı pek fazla yem de tüketmiyor. O yüzden ayrı ayrı besin takviyeleri vermeye çalışıyorum. Abi şimdi bu gibi durumlarda günlük düzenli olarak sarımsak verirseniz çiçekler hepsi kuruyor. Bir hafta içerisinde dostunuz iyileşiyor. Bunun garantisini veriyorum. Çünkü ben horozlarımın yaklaşık iki üç tanesini bu şekilde tedavi ettim. Abi nasıl yardımcı olacağım bana? Ben ağzını açayım, sarımsağı sen ver istiyorsan. Veya bak Carlos orada değil mi? Bir gözüm yine horozlarda. Acaba katille Carlos birbirini tutacak mı?
Yani en tehlikeli durumlardan biri de arkadaşlar kafes dövüşü. Yani böyle telin arkasından kafes ettiğinde görüyorsunuz Desert Eagle zaten onların o heyecanına karşı tepki gösteriyor sürekli. O yüzden Hintleri sevmiyor. Ama işte.
Şimdi o kafes kümes mevzuatına da geleceğim abi.
Evet.
Jiletimizin tedavini yaptıktan sonra heh, çakı makı var mı yanında abi? Sarımsakları dilimleyerek verirseniz sindirimi etkisi daha iyi olur. Tutabilecek misin abi?
Kim ben kardeşim?
Sen tut. Ben hemen geliyorum.
İçeriye kapat onu.
Hayır.
Yerine deyince o yine üste kaçtı. <laughs> Oğlum sen de bayağı bir aç kalmışsın ya. Oldu mu ama bu böyle? Kardeşim bu bildiğin aç kalmış. Yemiyor herhalde içeride.
Abi yemi suyu her şey önünde ama gruptan ayrıldığından dolayı hayvan strese giriyor.
Ya işte arkadaşlar bir de şöyle bir kötülüğü var. Yani köy horozlarının da böyle bir azgınlığı mı var diyelim. Bakın. Baba katili görmüş nasıl meydan okuyor. Kucağımda o ötüyor.
Baktım baktım. Ye.
Ne oldu?
Diğer horozlar alıştı da bu da alışamadı. O zaman mecbur.
Şöyle ağzını açaraktan şöyle uzaktan göstereyim.
Jiletçi mecbur yiyeceksin. Yemezsen iyileşemezsin.
O sarımsaklar yiyecek.
Aynen öyle. Kusura bakma.
Arkadaşlar yaklaşık bir haftalık sarımsak tedavisinden sonra zaten farkı göreceksiniz. Ki şu an üçüncü gündeyiz. Kuruma başladı.
Aynen öyle. İlk gün çok yumuşaktı. Aferin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Aslan oğlum. Yedi hepsini.
Aferin.
Evet.
Onu da yerine bırakalım kardeşim.
Desert nerede? Dur onu kapatayım.
Desert orada.
Şimdi en önemli, en hassas nokta. Gel. Gel gel şu güzelliği çek. Bak bak bak, siz de çekin. Dostlar, bir diğer en önemli unsur ise kümeslerinizin haddinden böyle bir kasadan daha sağlam olması. Sebebi ise şunlardan biri kaçarsa eğer kafes kavgası başlar. Bu da kafa, göz, ayak, Hintler inatçı, ölene kadar savaşırlar. Bunu biliyorsunuz ki kaliteli Hintler kesinlikle öyledir. Hayatta durmazlar. Ta ki sakatlanana kadar, hareket edemeyene kadar, hareketsiz kalana kadar savaşırlar. O yüzden kümesleri kesinlikle dört dörtlük yapmanız lazım. Sağlam yapmanız lazım. Yani durum bundan ibaret. Abi dışarı çıkalım. Oh. Ben sadece dört Hint horozu, üç Hint tavuğuyla bu kadar zorluk çekiyorsam gerisini siz düşünün. Çektiğim tüm zorlukları, yapabileceklerinizi, olması gerekenleri hepsini dile getirdim. Umarım sizleri yard- sizlere yardımcı olabilmişimdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.